Arkadaşlar, Serap'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün de paça nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu inek ayağı ütülenmiş hazır olarak. Şimdi şu dış kabuğunu soyacağız. Şu şekilde kalın olan yerini alıyoruz. Şu şekilde zaten soyuluyor. Gördüğünüz gibi. Bakın, bembeyaz çıkıyor. Şu şekilde. Görülüyor mu? Şu yeri atılacak. Şu sarı yeri atılacak. Gördüğünüz gibi bembeyaz. Hiçbir yerinde bir lekesi yok. Sadece dışını sarı olanını aldık. Diğerlerini de yapıp geliyorum. Bir de ayağımızın burası var. Biraz pis gördüğünüz gibi. Burayı da bıçak yardımıyla alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Şöyle göstereyim. Daha alınacak, temizlenecek. Gördüğünüz üzere bu halden bu hale getirdim. Daha yıkanacak, temizlenecek. Yıkandı mı bembeyaz çıkıyor. Arkadaşlar, temizleme işim bitti. Güzelce iki kere yıkadım. Şimdi ben sadece bir mühürlüyorum. Kana olmasın diye. Ben eti de böyle mühürlerim. Suyu daha böyle berrak bir renk oluyor. Şu şekilde mühürlüyorum. Azıcık dibine su koyarak böyle mühürlüyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum ama kanı gitmiş oluyor. Daha lezzetli oluyor. Yani ben öyle yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Yorumda bekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi her tarafını mühürledim. Evet, mühürlediğim şeyleri koyuyorum geri içine şu şekilde. Düdüklüye sığdırmaya çalışıyorum. Benim bu düdüklüm 9 litreyi alıyor.
Burada da iki tane bacağımız var. İki tane inek bacakları. Üstünü geçecek kadar da su koydum. Tuz falan atmayacağım. Piştikten sonra tuzunu falan koyacağım. Şu an ağzını kapatacağız. Şu şekilde ağzını kapatıyoruz. Böyle bu şekilde 1-1,5 saat pişecek. Kısık ayarda. Kaynadıktan sonra kapatacağım çünkü. Kısık ayarda 1,5 saat kadar pişecek. Evet arkadaşlar, şu an pişirdim. Pişti yani. Suyunu buraya süzdük. Biraz sonra da buraya ayıtlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben sadece şurayı ayırıyorum. Gördüğünüz gibi bunu sıcak sıcak ayırırsanız daha iyi oluyor. Nasıl böyle yapış yapış eliniz kalıyor. Şunun gibi mesela alıyoruz etimizi. Şu şekilde doğruyoruz. Haşladığımız suyumuzun içine atacağız. Haşlarken de zaten tuz atmamıştım. Şimdi tuzunu da ayarlayacağız. Yerken de sarımsak. Yani biz o şekilde yiyoruz. Sarımsak ve sirke dökerek yeniliyor. Ama bazıları buna sos yapıyorlar. Öyle de yiyorlar. Şöyle ayıklamama rağmen tam bir saat pişti arkadaşlar. Onu da diyeyim. Evet arkadaşlar, şu an bitirdim. Şu an kaynıyor gördüğünüz gibi. Şimdi buna tuz ekleyeceğim. Yediğimiz kadar tuz eklemem gerekiyor. Şöyle. Çünkü haşlarken hiç tuz atmadığım için şimdi tuzunu atıyorum. Böyle bir 5-10 dakika kaynayacak. Ondan sonra kapatacağız. Gördüğünüz gibi bakın bembeyaz. Muhteşem. Evet arkadaşlar, tuzumuz gayet güzel oldu. Tadı falan şahane. Herkese tavsiye edebilirim. Çünkü herkes yapabilir.
Gördüğünüz gibi berrak. Hiç suyunda bir bulanıklık yok asla. 5 dakika daha pişsin, ondan sonra kapatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ocağın altını kapatıyorum. Çünkü tamamdır. Evet arkadaşlar, bu paçamız, burada sarımsağımız var ve bu da sirkemiz. Koyup o şekilde videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.